Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah nasip ederse bugün Cibril hadisini şerh etmeye devam edeceğiz. Cibril hadisinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de Cibril'in konuşmasını izliyorduk. Cibril sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bana İslam'dan haber ver dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demendir. Kelime-i şehadet getirmendir dedi. Bizler de bundan önceki derslerimizde La ilahe illallah ne demek? La ilahe illallah'ın başındaki la baltası kimlere karşı kalkmalı? Bunları konuştuk, anlamaya gayret ettik. Bugünkü dersimizde ise La ilahe illallah'ın ayrılmaz parçası olan Muhammedun Resulullah'ı idrak etmeye gayret edeceğiz. Muhammedun Resulullah öyle bir parçadır ki bir insan La ilahe illallah dedim, Müslüman olayım dese o eksik parçayı tamamlamadığı müddetçe Müslüman hüviyeti kazanamaz. Bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için de böyledir. Musa aleyhisselam için de böyledir. Hangi kavim olursa olsun, hangi topluluk olursa olsun Müslümanım diyebilmesi için, alemlerin Rabbi olan Allah'tan cennet temenni edebilmesi için Muhammedun Resulullah, Musa Resulullah, İsa Resulullah demek mecburiyetindedir. Çünkü bizim burada iman ettiğimiz onların şahısları değildir. Hiçbir insan ben Muhammed'e iman ettim diyemez. Hiç kimse ben İsa'ya da iman ettim diyemez. Çünkü iman edilen onların şahısları değil, onların Resullük misyonlarıdır. Bugün bu toplumumuz bunu atladığı için peygamberler Allah'la aynı seviyeye getirilme derecesine kadar gitmektedirler. Bunun daha önceki tasvirlerini de İsrailoğulları üzerinden izlemekteyiz. Hatırlayalım. Yahudiler Musa Aleyhisselam'ı kabul ettiler. Lakin nübüvvet makamını Musa Aleyhisselam'ın şahsında bıraktıkları için İsa Aleyhisselam'ı reddettiler ve kafir olarak ahirete gittiler. İsa Aleyhisselam'ın topluluğu İsa Aleyhisselam'ı kabul ettiler. Nübüvveti İsa Aleyhisselam'ın şahsında bıraktıkları için Muhammed Aleyhisselam'ı reddettiler ve ahirete inkarcı hüviyetiyle gittiler.
Demek ki mesele şahıslardan birine iman etmek değildir. O şahısların getirmiş olduğu öğretiyi kabul edip onların peygamberlik misyonuna iman edebilmektir. Zaten bu manada alemlerin Rabbi olan Allah ayette demektedir ki biz bu peygamberlerin hiçbirinin arasını ayırmayız deyin diyor Allah. Ne demek bu? Aslında biz peygamberlerin isimlerine değil onların nübüvvet makamlarına iman ederiz. Allah'ın onları görevlendirmesine iman ederiz. Bu yüzden de imanı onların şahıslarında bırakmayız. Demek ki bizim Muhammedun Resulullah derken birinci bilmemiz gereken mesele biz Muhammed'in kara kaşına, kara gözüne iman etmiş kimseler değiliz. Aksine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü, onun görevlendirdiği vazifelisi olduğu için ona iman ederiz. O yüzden ona bir değer ihtiva ederiz. O yüzden Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme anam babam sana feda olsun ya Resulullah deriz. Demek ki bilmemiz gereken alemlerin Rabbi olan Allah'ın vahyine iman etmemizdir. Bunu gerçekleştirebilenler Muhammedun Resulullah'ın manasını kavramış kişilerdir. Birinci anlamamız gereken mesele budur. İkincisi ise bir insan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa Allah'ın kanun koyuculuğunu kabul edip Rabbim sen hüküm koyarsın ve senin hükümlerini de hayatımda uygulayacağım ben diyorsa bu hükümlerin nasıl uygulanacağını ancak Resuller vasıtasıyla öğrenebilir. Demek ki Allah'ın hakimiyetini kabul etmek demek Resullerin uygulamasıyla gerçekleşebilecek bir meseledir. Çünkü Allah der cihad edin. Nedir bu cihad? Kafa kesmek midir? Yoksa üç beş sayfa bir mesele yazıp onu bütün dünyaya tebliğ diye ulaştırmak mıdır? Bunu nereden öğreneceğim? Allah'ın vazifelendirdiği, onun kanunlarını hayata geçiren, bununla görevlendirilmiş Resuller vasıtasıyla öğreneceğim. Demek ki Allah'ın hakimiyetini kabul edebilmek için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayattaki uygulamasını da kabul etmem gereklidir. Üçüncü, peygamberler açısından bilmemiz gereken en önemli mesele Muhammedun Resulullah dediğimizde peygamberlerin yaşadıklarını taklit etmek din değildir. Peygamberlerin olaylar karşısında neyi düşünüp ona göre karar verdikleri dinin konusudur. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sarık giymiş, cübbe giymiş. O zaman bizler de sünnete tabi olacağız diye sarık ve cübbe giyen kimseler olamayız. Giyenlere saygı duyarız. Ama bunu din diye yapmayız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bunu yaparken neyi düşündüğüne bakarız.
Neyi öncelediğine bakarız. Çünkü sünnet dediğimiz mesele Müslümanca düşünüp Müslümanca onları hayata geçirebilmektir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sarığı dini bir obje olarak takmış birisi değildir. Cübbeyi de dini bir obje olarak giymiş birisi değildir. Aksine Ebu Cehil de sarık ve cübbe giydiği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de o toplumun bir bireyi olduğundan dolayı o da öyle giyinmiştir ve toplumun içinden biri olduğunu göstermiştir. Bakınız, şimdi buraya dışarıdan mor saçlı, boynunda zincirli, kolunda dövmeli, kaşında çizikli birisi girse, Allah'ın dininden belli başlı meseleleri bize anlatmaya gayret etse, belki çok güzel bir şekilde anlatabilir ama onun dış görünüşünden dolayı bizim anlamamıza engel olur. Çünkü insanlar kendinden olan, içselleştirebildiği, benimsediği kimselerin sözünü dinlerler. O yüzden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in yanına tebliğ yapmaya giderken bir kürk giyip de anlatmayı denemedi. Tıpkı Ebu Cehil gibi giyindiği için Ebu Cehil onu garipsemedi ve o toplumdan bir birey olduğunu ispatlamış biriydi. Peki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz giyinmede neyi önceledi? Müslümanca düşünüp Müslümanca yaşamak diyoruz ya. Bir, avreti örteceğim dedi. Avretini örttü sallallahu aleyhi ve sellem. İki, o toplum nasıl giyiniyorsa ben de öyle giyinirim ve o toplumun dışından biriymiş gibi gözükmem dedi. Demek ki bizler de bugün avretimizi örtüyoruz ve toplumumuzdan ayrışmayacak kıyafetleri giyiyorsak tam olarak sünnet dediğimiz mesele budur. Demek ki sünnet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerini adım adım izlemek değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o adımı atarken ne düşündü ve ne için bunu yaptı bunu bilmek ve aynı şeyleri hikmet dairesinde hayata geçirebilmektir. Bunu yapabilirsek Muhammedun Resulullah diyen kimselerden olmuş oluruz. Dördüncüsü, Muhammedun Resulullah diyebilmek için din ahirette yaşanan bir din değildir. Dinin ahiretle ilgili bütün vaatleri, cennet ya da cehennem bu dünyada yaptığımız davranışların karşılığıdır. Allah Azze ve Celle bize ahirette namaz kılın diye bir emir vermedi. Oruç da ahirette tutulacak bir amelin adı değildi. Demek ki peygamberleri uhrevi işlerin kaynağı değil, dünyevi işlerin kaynağı yapmak mecburiyetindeyiz. Muhammed'e iman ettik mi biz? Sallallahu aleyhi ve sellem el hak iman ettik. O zaman yapmamız gereken dünyevi işlerin kaynağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından çıkarıp tayin edebilmektir.
Bunu yapabildiğimiz zaman Muhammedun Resulullah demiş oluruz. Ama öyle bir peygamber anlatılıyor ki sürekli rüyalarda yaşıyor. Sürekli uhrevi bir dünyada yaşıyor. Sanırsın bu dünyaya değil de cennete elçi olarak gelmiş. Cennetin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cennetin peygamberi değildir. Bu dünyanın peygamberidir. Allah'ın onun hayatından vermiş olduğu örnekler hepsi bu dünyada yaşanmak içindir. Cennet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği bu dünyada anlaşılıp onun hayatından mesajlar hayatımıza taşındığında elde edeceğimiz neticenin adıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir dededir. Dede olanlar için onun hayatından ibretler vardır. Bir babadır, bir eştir, yetim bir çocuktur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yeri geldiğinde devlet adamı, yeri geldiğinde Ebu Bekir radıyallahu anh'ın en yakın dostudur. Demek ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu dünyadaki işlerin kaynağıdır. Uhrevi işlerin kaynağı değildir. Zaten ibadetler de bütünüyle böyledir. Hiçbir ibadetin karşılığı cennet değildir. Çünkü ibadetler ahiret için yaratılmış şeyler, emredilmiş meseleler değildir. İbadetlerin karşılığı bu dünyada kazanılan ahlaktır. Kazandığımız ahlakın neticesi cennettir. O yüzden sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben size namaz kıldırmaya geldim demedi. Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz kılacağım ne için? Beni kötülüklerden ve fuhşiyatlardan uzak tutsun diye. Oruç tutacağım ne için? Mideme her bulduğumu göndermeyeceğim. Emirleri alemlerin Rabbi olan Allah'tan alacağım. Nefsimi terbiyeleyeceğim ve hayvanlar gibi sınırsız bir hayat yaşamayacağım diye. Hacca gideceğim ne için? Ümmeti Muhammed olacağım. Allahu Ekber diyeceğim ve bütün dünyaya birliğimi ve beraberliğimi göstereceğim. Zekat vereceğim ne için? Çok kazandım, size ikramda bulunuyorum demek için değildir. Ne içindir? Zekat Allah'ındır bu mülk. Madem Allah'ındır, o zaman paylaşmak da benim üzerime farzdır diyebilmek içindir. Demek ki bütün ibadetlerin getirisi bu dünyada kazanılan ahlaktır. Kazandığımız ahlakın neticesi cennettir. Namaz kılarak kimse cennete giremeyecek. Oruç tutarak da kimse cennete giremez. Ama oruç tuttuğu oruç, kıldığı namaz, verdiği zekat ona bu dünyada bir ahlak kazandırıyorsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi güzel ahlakına fayda sağlıyorsa bunun neticesinde cennet verir ona Allah.
Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedun Resulullah dediğimizde bilmemiz gereken en önemli mesele onun ahlaklandığı yerden ahlaklanabilmektir. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Çok namaz kılın ha, çok oruç tutun demiyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın diyor. Demek ki insanın yapması gereken sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de ahlaklandığı kaynak olan alemlerin Rabbi olan Allah'ın esmasını üzerinde taşıyabilmektir. Allah'ın ahlakıyla nasıl ahlaklanılır? Adam çok güzel teheccüd namazı kılıyor. Gece kalkıyor. Ama gece kalktığında camın yanına yaklaşıyor. Peh be! Biz kalktık. Şunlara bak, hepsi gafiller uyuyor diyor. Kibirlenmiş. Allah'ın Kebir ismini anlayabilseydi, mütekebbir ismini anlayabilseydi, ancak kibrin Allah'a yakışacak bir vasıf olduğunu bilseydi, kendi acizliğini hisseder. Rabbim ben kalktım, bu bana bir lütfundur, şu insanların da kalkmasına sebebiyet ver diye dua ederdi. Yani yaptığı ibadet onun kibirine değil, tevazusuna sebebiyet verirdi. O yüzden bir ibadet, oruç da olabilir, sadaka vermek de olabilir, anaya babaya tebessüm etmek de bunun içine dahildir. Eğer bize bir ahlak kazandırmıyor, ruhi tekamülümüzü sağlamıyorsa bu, bu dünyadayken gösteriş sebebidir. Ahirette de alemlerin Rabbi olan Allah'ın yüzümüze çarptığı ameller zümresindedir. Ne diyor Allah Meryem suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde? Onlardan sonra öyle bir nesil geldi. E, ne oldu ya Rabbi? Namazı zayi ettiler diyor. Kılmadılar demiyor. Rükûlar güzel. Secdeler de yerinde. Ama namaz hayata bir ahlak olarak aksedilmiyor. Demek ki Muhammedun Resulullah'tan öğreneceğimiz şey nedir? Kur'an lafızlar bütünüdür. Kur'an'dan farz olarak yapacaklarını öğrenirsin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerinde nasıl ahlaka dönüştü onu görürsün. Muhammedun Resulullah diyen ümmeti Muhammed ahlakıyla öne çıkmış kimselerdir. Onlar bir yere yardım yapmaya giderken elinde kameralarla gitmezler. Gizli vermek için mücadele verirler. Sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. O yüzden Ömer radıyallahu anh da gündüzleri çuvalla sırtında gezmedi. Ama geceleri hiç kimsenin görmediği yerlerde evleri sırtında çuvalla onlara taşıyan kişi Ömer radıyallahu anh'ın ta kendisiydi. Resulullah'ın sünneti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kamera yok. Yardım kolisi veriyorsun, derneğinin logosu var üstünde.
Reklam yok. Resulullah'ın sünneti sallallahu aleyhi ve sellem. Yaptığın ibadet sana reklam olarak geri dönmüyor. Ahlak olarak geri dönüyor. Nasıl bir ahlak? Fakiri ezmeyen, onun ruhunu, duygularını incitmeyen, çocuklarının karşısında küçük düşürmeyen bir ahlak. Sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Muhammedun Resulullah. İşte bu demek. Adam namaz kılıyor, her türlü ahlaksızlığı da yapıyor. Ne demiş? Muhammed demiş, Resulullah diyememiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhari'nin ezan bölümünde rivayet ettiği hadiste sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? Benim nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz sizler de öyle namaz kılın diyor. Peygamberin nasıl namaz kıldığını görenler Allah'ın izniyle bir tane müminin gözyaşı için binlerce kilometre yol yürüyüp canlarını feda ettiler. Bugün Gazze için Allah yardım etsin diyenler sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin yakınından geçmiş kimseler değildirler. Demek ki Muhammedun Resulullah diyorsak onun ahlaklandığı yerden ahlaklanmamız gerekiyordur. Muhammedun Resulullah demek sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayak izlerini ahlakıyla izleyebilmektir. Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elinde bir kap vardı, vurdu yere düşürdü. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Nasıl hanımsın sen be? Nasıl hanımsın? Peygamber eşisin, elime vuruyorsun, kaseyi düşürüyorsun demedi. Aksine Ayşecik çok sinirlenmiş bugün dedi. Ahlak adamı sallallahu aleyhi ve sellem. Namazdan önce de miras olarak ümmetine bunları bırakıp gitti. Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinde büyümüş birisiydi. Enes radıyallahu anh bizlere anlattı ve dedi ki bir günden bir güne sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neden böyle yaptın Enes demedi dedi. Sallallahu aleyhi ve sellemin dini ahlak haline getiren sünneti. Çocuk beş yaşında on yaşında puding dökmüş halıya, olmadık lafa diyorsun, bir de dayak atıyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendinin Muhammedun Resulullah dediğin kimse ise neden böyle yaptın Enes diye bir soru bile yöneltmemiş ona. Ne yapmış? Onu olgun bir birey gibi karşılamış ve onun duygularının zarar görmesine, hasar görmesine sebebiyet vermemiş. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Demek ki Muhammedun Resulullah'tan alacağımız en büyük derslerden birisi de onun ahlakıdır. Bir diğer ders ise Peygamberimiz Aleyhisselam'dan alacağımız, Muhammedun Resulullah deyince kalplerimize kazıyacağımız onun psikolojik durumudur.
Ne demek psikolojik durumu? Olaylara verdiği tepki ve o tepki anında aklından geçen şeylerdir. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oğlu vefat etti. İbrahim. Muhammed aleyhisselam İbrahim'i vefat edince gözü yaşardı, kalbi hüzünlendi ama ağzından Allah'ı rahatsız edecek bir söz çıkmadı. Ashab-ı kiram sordu. Ya Resulullah sen de mi ağlıyorsun? Göz yaşarabilir, kalp hüzünlenir ama ağızdan Allah'ı rahatsız edecek bir söz çıkmaz dedi. Demek ki Muhammedun Resulullah diyenler olaylara doğru tepki verirler. Çocuğu öldüyse onlar da gözyaşı dökerler. Başına bir şey geldiyse kalplerini onların da hüzün kaplayabilir. Ama Muhammedun Resulullah diyenler Allah'a isyan olacak bir sözü dilleriyle söylemezler. Peygamberi metot. Bir mağarada Ebu Bekir'le kalırlar radıyallahu anh. Ebu Bekir radıyallahu anh, ya Resulullah bizi görecekler mi der sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Muhammedun Resulullah'ın bize getirisi olan bir derste der ki, niye üzülüyorsun ya Ebu Bekir? Bizim üçüncümüz Allah değil mi? Allah bizimle beraber değil mi der. Yani çaresizlik anında ah vah değil, Allah bizimleyse çözüm de bizimledir diyebilen birisidir. Demek ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı takip edenler, Muhammedun Resulullah diyenler en çaresiz kaldıkları anlarda bile ben niye üzüleyim? Allah benimle değil mi? Madem Allah benimledir, çözümü de muhakkak bana gönderecektir diyebilenlerdir. Çaresizlik Muhammedun Resulullah kelimesinin içerisine girebilecek bir nokta değildir. Muhammedun Resulullah diyenler için muhakkak çare Allah'ın gizlemiş olduğu bir noktada vardır. Bu da Muhammedun Resulullah hayata yansıyanların çıkarılabileceği bir meseledir. Demek ki Muhammedun Resulullah diyeceğiz. Önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gideceğiz. Sadece onun ayak izlerini izlemeyi din olarak kabul etmeyeceğiz. Onun ahlakını ve olaylara vermiş olduğu davranışları kendi hayatımıza kopyalayacağız, kopyalayacağız ve güçlü bir şekilde Muhammedun Resulullah diyeceğiz. Bunun yanında Muhammedun Resulullah diyenlere en önemli söylenebilecek meselelerden birisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den daha ileride bir lider yoktur bizim için.
Liderimiz, önderimiz açtığı yoldan gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğimize söz verdiğimiz bir kimse vardır. Onun da adı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gideriz. Onun izlerini silmeye çalışan herkese de düşmanlık ve kin besleriz. Çünkü biz Allah'ın dinini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle öğrenmişizdir ve hem o dünyada bize insan olmayı öğretmiştir, hem de sonsuz hayatın kapılarını bizlere Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem göstermiştir. Demek ki ezeli ve ebedi liderimiz Muhammedun Resulullah'tır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den öte, onun adından daha fazla zikredilen şeyhimiz de olmaz bizim. Bir ders halkasına gidiyorsun. Adam bir başlıyor. Şeyh efendi aşağı, şeyh efendi yukarı. Sanki şeyhi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir rütbe üzeri. Bir rütbe üzeri. Hatta bazı yerlerde öyle bir anlatı var ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üç basamak çıkmış. Onun şeyhi yedinci basamaktan kuş bakışı aşağı bakıyormuş. Muhammed aleyhisselam'dan daha çok konuşulan bir isim varsa, daha çok zikredilen birisi varsa biz orada bulunamayız. Velev ki dünyanın en alim kişisi olsun. Yüzlerce binlerce eser bırakmış biri de olsa peygamberimin adının önüne geçiyorsa birisi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ne demek? Allah'ı zikrettikten sonra ikinci olarak en çok Muhammed'i zikretmek zorundasın demek. Sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bu zarureti Allah'ın koymuş olduğu bu sıralamayı değiştirenler varsa, tabii canım biz de peygamberi seviyoruz. Sadece durum ve vaziyetten dolayı çok fazla şeyhimizi konuşuyoruz diyorlarsa şeytandan nasıl kaçıyorsak oradan da öyle kaçarız. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yasal örnekliğidir. Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de yasal olarak onu örnek olarak göstermiştir. Tam bir kanun kitabında. Yasal örneklik. Ne yaptıysa altı Allah imzalı, Allah damgalı, Allah mühürlü. Ama senin şeyhin, senin liderin Allah onaylı birisi değildir. Senin şeyhinin yaptıkları Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benziyorsa değerlidir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden gidiyorsa değerlidir. Yoksa hiçbir değer itiba etmemektedir. Muhammedun Resulullah ile ilgili son söylemek istediğim konu ise Bir insanın sünnete tabi olma meselesidir. Yani bidat olan her şeyden kaçınma vaziyetidir. Peki bidat ne demek? Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki İslam'da sünnete muhalif olan, sonradan çıkarılan her şey bidattır ve bu bidatların hepsi de cehennemdedir. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah altı yüz otuz iki yılından sonra kimseye vahiy ile konuşmuş değildir. altı yüz otuz iki yılından sonra din diye tayin edebilecek bir mesele bulunmuş, ortaya çıkarılmış değildir. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah o yıldan sonra bu da bir dindir diye hiçbir şey emretmemiştir. O güne kadar emretti, o güne kadar emrettiği de kıyamete kadar uygulan, uygulanması için din diye bütün ümmete hediye edildi. Demek ki birileri çıkıyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadıklarını yapıyorlarsa, sonra da sorduğunda Hasen bidat canım, güzel eklemeler yapıyoruz diyorlarsa Muhammedun Resulullah oynuyor, Muhammedun Resulullah'la oynuyorlar demektir. Hiçbir mümin de böyle bir şeye müsaade etmemelidir. Allah'ın izniyle bugün e, kitabımızdaki Muhammedun Resulullah bölümünü ders olarak yaptık ve sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Cibril'in konuşmasındaki kelime-i şehadet getirmektir İslam'ın birinci şartı meselesini konuşmuş olduk. Bir dahaki dersimizde Cibril'le sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin konuşmasındaki namaz bölümünden devam etmiş olacağız. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalimiz Allah'ın nurunu tamamlamasıdır ve bizim hayalimiz Allah'ın güvencesi altındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.